Et ithalatı şirketi olduğu iddiası gündeme geldi 2 gün önce. Yani bu beyefendi Türk halkına ucuz et ve sağlıklı et sağlamakla mükellef ve sorumlu bir kamu organının yöneticisi meğer Türkiye'ye et satan bir şirketin ortağıymış.
Merkez Bankası Başkan Yardımcısı 200 liralı üzerinde imzası olan insanın da devletini 100 milyar lira dolandırdığından dolayı yargılandığı, Tutuklu olduğu.
Tutuklu şu anda. Emrah Şener.
Evet, bak isimlerini de biliyorsun.
Biliyorum. Öbürü de Mücahit Taylan beyefendi bir açıklama yaptı. Bazı basın yayın organlarında diyor, ben diyor iddia ve iftiralara karşı doğru bilgilendirmeyi sunayım diyor. Neymiş efendim? Evet, bir şirketi varmış Macaristan'da, 2021 yılından beri Türkiye'ye ya da Avrupa Birliği ülkelerine hiçbir şekilde ithalat ve ihracat faaliyeti yokmuş. Ama böyle bir şirketi var.
Ekonomi Bakanı kadının kendi şirketinden devleti ona kimyasal satarak dolandırdı.
Dezenfektan satmış.
Dezenfektan satarak hatırlıyorsun.
Çürüme dediğiniz bu mu?
Evet, çürüme bu. Artine MASAK'ın eski yardımcısı şu anda suç işlemekten, yani suçu bulmak üzere olan insan da şu anda aynı şekilde tutuklu.
MASAK Başkan Yardımcısı.
Başkan, yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Merkez Bankası Başkan Yardımcısı, MASAK Başkan Yardımcısı tutuklu yargılanıyorlar. Et sağlamakla mükellef bir şirketin yöneticisinin de yurt dışında bir şirketi olduğunu öğreniyoruz.
Eski Ekonomi Bakanı da biliyorsun.
Dezenfektan satmış.
Dezenfektan sattı. Yani işte bu et kokarsa, etten söz ettik ya, tuz koyarlar. Peki tuz kokarsa ne koyarlar? İşte çürüme bu.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Doktor Şeref Oğuz benimle birlikteydi. Güler Ümit ve Atilla Ceylan diske bağlı.